Demek ki bu adam sizin evinizi patlattı. Doğru mu bayım?
Evet polis bey, doğru. Evimi patlattı. Zar zor yakaladım bu adamı. Lütfen bunu alın hapishaneye götürün.
Tamam tamam. Merak etmeyin siz. Şş, sen! Bu adamın gerçekten evini patlattın mı? Doğru söyle. Polis bey patlattım ama kötü bir amacım yoktu ya. Sadece oyun oynamak istedi canım. Yani birazcık eğlenmek istedim. Ulan evini patlatıyorsun. Nasıl kötü bir amacın yok? Adamın resmen evini patlatmışsın. Dur dur bekle burada. Seni şimdi buradan çıkartıp hapishaneye götüreceğim. Orada artık cezanı çeker durursun. Polis bey yapmayın, yalvarırım yapmayın. Bir hata yaptım ama siz affedin beni, yalvarırım polis bey. Hayır, her suçluyu böyle affetsek ne olur bu dünyanın hali? Olmaz öyle şey. Bayım, ben bir yerden merdiven bulacağım ve şu adamı aşağıdan çıkartacağım. Sonra doğru hapishaneye götüreceğim. Sizde merdiven var mı?
Var polis bey, var. Bekleyin, getiriyorum hemen.
Tamam, bekliyorum.
Hemen getiriyorum polis bey. Olamaz! Polis bey yardım edin!
Evet, işte yanıma düştün. Öf öf, adam aşağı düştü. Uğraştığımız şeylere bak ya. Benim gibi bir komiser neylerle uğraşıyor? Tövbe yarabbim ya.
Komiser bey yardım edin! Ne olursunuz!
Bak, o elindekiler de ne öyle? T N T ve çakmağı ne yapacaksın? Polis bey, bizi buradan çıkartın, yoksa bu adamla beraber burada ölürüm ben. Buralara T N T yerleştiririm, havaya uçurum bu adamı valla. İkimiz beraber ölürüz. Dur dur, sakin ol.
Komiser bey bu adam manyak. Ne olursunuz çıkartın. Ne olursunuz yalvarırım.
İyi de sen neden düştün ki buraya? İnsan kendi yaptığı tuzağa düşer mi?
Polis bey unuttum bir an işte ya, dalgınlığıma geldi ne bileyim. Neyse polis bey verin şu adama çıksın. Serbest bırakın bu adamı. Ben şikayetçi falan değilim ne olursunuz.
Şikayetçi değil misin şimdi?
Değilim polis bey. Çıkartın beni yeter ki çıkartın.
Tamam, bekleyin burada. İkinizi de çıkartacağım içeride. Bana bak. Sakın adama zarar verme. O T N T'leri de cebine koy çabuk. Hayır polis bey. Siz bizi buradan çıkartın, ben de T N T'leri cebime koyayım. Tamam tamam, bekleyin. Öf ya öf, uğraştığım şeylere bak ya. İki tane dangalakla uğraşıp duruyorum. Şimdi merdiveni nereden bulacağım ben? Dur şöyle şu ağaçtan yapayım bari. Çabuk çabuk çabuk. Yoksa bu troll adam ötekine zarar verecek. Evet. Bunlarla merdiven yapabilirim. Ne oldu, bana yukarıdayken artistlik yapıyordun? Hadi şimdi de yapsana. Yap da burayı patlatayım. Hemen böyle bir sürü T N T yerleştireyim, patlatayım burayı hadi.
Dostum sakin ol, özür dilerim. Bak ben sana artistlik yapıyordum ama sen de benim evimi patlattın yani, öyle düşün. Evimi patlatmasaydın belki de seninle arkadaş bile olabilirdik.
Gerçekten mi?
Arkadaş olabilir miydik? Benim hiç arkadaşım yok ya. Keşke bir arkadaşım olsaydı. Senin ismin ne söylesene bana.
Benim ismim Ali. Senin ismin ne?
Benim ismim de Troll. Aslında benim ismim Troll değil de benim annem ve babam ben çok küçükken ölmüşler. Beni dedem büyütmüş. Ben de böyle çok yaramaz bir çocuk olduğum için dedem de bana Troll ismini koymuş. Yani gerçek ismimi bilmiyorum. Dedem de bilmiyor. Dedem de çok yaşlı birisi. Unutmuş benim gerçek adımı.
Demek ki öyle. Senin adına üzüldüm dostum. Hadi şu T N T'leri kır ya, başımız belaya girecek yoksa.
Tamam tamam. Ben seni sevdim ya. Merak etme, bundan sonra sana zarar vermem. Polis bizi buradan çıkartsın da başka birilerini trolleyelim. Ne dersin?
Olur dostum olur da sen neden milletin eşyalarına zarar veriyorsun ki? Yani hiç gerek yok böyle şeylere. Olsun ya, çok eğlenceli oluyor. Bak bir defa deneyelim, sen de görürsün. İyi tamam deneyelim ama polise bir şey çaktırma, tamam mı? Sonra polis ikimizi de hapishaneye atar valla.
Tamam tamam, merak etme. Hadi polis, nerede kaldın? Çıkart bizi buradan. Polis neredesin? Çıkartsana ya. Polis hadi çıkart bizi buradan. Öf, sonunda yaptım merdiveni. Dur şu iki dangalağı çıkartayım şuradan. Tamam, çabuk çabuk çabuk. Bakalım ne yapıyorlar. Hey siz! Sizi çıkartacağım şimdi buradan, hazır mısınız? Hazırız polis bey, çıkartın hadi. Tamam tamam. Alın şu merdivenleri, kavga etmeden çıkın. Polis bey merak etmeyin, biz artık kavga etmeyiz. Biz anlaştık. Demek ki anlaştınız. Neyse hadi çıkın artık, bekliyorum sizi. Tamam polis bey, çıkıyoruz. Ali sen de peşimden gel hadi. Hemen şuradan çıkalım. Evet şu merdivenleri şöyle koyalım. Tamamdır. Ali hadi gel, çıkıyoruz dostum. İşte çıktım. Ali sen de gel, bekliyorum.
Geldim geldim. Evet polis bey çok teşekkür ederim.
Ulan siz ne değişik adamlarsınız. Az önce kavga etmiyor muydunuz siz?
Polis bey kavga ediyorduk da ben kuyuya düşünce trolle iyi anlaşmaya başladım. Aslında iyi birisiymiş ya.
Tamam tamam neyse. Bundan sonra beni yok yere rahatsız etmeyin, tamam mı? Ne haliniz varsa görün.
Tamam polis bey merak etmeyin. Troll gel. Gel şöyle de bir daha tuzağa düşmeyelim.
Her neyse, bir daha tuzağa düşmeyin. Ben de gidiyorum. Bir daha beni boş yere de rahatsız etmeyin, tamam mı? Siz ikinize söylüyorum. Artık iyi anlaştığınıza göre bir daha herhalde beni aramazsınız. Merak etmeyin polis bey, aramayız biz sizi. Ben Ali ile çok iyi anlaşacağıma inanıyorum. Ali çok iyi birisi. Eğer ki böyle iyi birisi olduğunu bilseydim onun evini de patlatmazdım zaten. Tamam tamam neyse. İkiniz de birbirinizden şikayetçi olmadığınıza göre ben artık gidiyorum. Hadi görüşürüz. Oh be, kurtuldum artık şu iki dangalaktan. Neyse ben de artık merkeze doğru gideyim. Daha bir sürü hırsızı yakalayacağım. Öf öf, uğraştığımız şeylere bak ya. Koskoca emniyet müdürünün uğraştığı şeylere bak.
Ali dostum, şu tuzağa basmadan gel, senin evine gidelim.
Tamam tamam geliyorum, bekle troll. Şöyle üstünden zıplayayım, tamamdır. Gel troll gel. Sana evimi gezdireyim. Daha önceden bu evi patlattın ama artık arkadaş olduk. Patlatmazsın herhalde.
Yok yok, bundan sonra benden korkmana gerek yok. Artık sen benim en yakın arkadaşım sayılırsın.
Tamam sağ ol troll. Dur şu kapıları da kapatalım da kimseler gelmesin. Evimiz de tuzaklı böyle iyi oldu. Troll bak, hep buradan girip çıkamayız. Bir daha tuzağa düşebiliriz. O yüzden evin arka tarafına farklı bir çıkış yapmamız lazım, tamam mı? Daha sonradan yaparız. Neyse gel troll. Evde birazcık düşünelim. Acaba kimi trollesek? Bak ben arka tarafta bir ev biliyorum.
O adamı trollemeye gidebiliriz. Ne dersin Ali?
Olur olur. Hadi gidelim o zaman. Hemen gidelim. Ben de çok heyecanlandım ya. İlk defa birisini trolleyeceğim.
Merak etme, yanında ben varım. Ben artık bu konularda profesyonel oldum. Hiç merak etme. O adamı öyle bir trolleyeceğiz ki çok komik olacak.
Tamam. Hadi gidelim. Çabuk. Neredeydi adamın evi biliyor musun?
Evet evet, hemen senin evinin arkasında. Hemen oraya gitmemiz lazım.
Haydi gel o zaman gel. Çabuk hemen gidiyoruz. Haydi gel. Dikkat et, tuzağa basma.
Evet dostum, işte adamın evine geldik. Gel benimle gel. Gel Ali, haydi.
Troll dikkatli olalım ama ya. Adam bizi görmesin. Sonra polise şikayet falan eder. Bak ben seni nasıl ettim o adam da eder. Bu sefer ikimiz birden hapishaneye gireriz.
Evet evet, doğru söylüyorsun. Merak etme, adam bizi görmeyecek. Bak, adamın evi burası. Adam büyük ihtimal şu anda uyuyordur. Şimdi dikkatlice gideceğiz ve yakından bakacağız. Eğer ki adam uyuyorsa bu iş daha kolay olacak, tamam mı?
Tamam troll, haydi gidelim.
Gel benimle gel. Gel Ali, sessizce takip et beni. Bakalım adam uyuyor mu şimdi görürüz. Haydi gel Ali, çabuk. İşte adam orada. Ali, adam orada uyuyor. Bak şimdi. Acaba ne yapsak, düşünelim birazcık.
Acaba evini T N T ile patlatsak mı?
Yok yok. Bu saatte T N T patlatırsak çok ses çıkar. Yani polisler falan toplanır buraya. O yüzden T N T patlatamayız. Şunu da unutma. Eğer ki T N T patlatırsak adama zarar verebiliriz. Biz adama zarar vermeyeceğiz. Sadece eşyalara zarar vereceğiz, tamam mı? Bak şimdi. Benim üstümde şu anda birkaç tane lav kovası var. Bak görüyor musun? İçi lav dolu kovalar. Şimdi şuradan üst kata çıkacağım. Çatıyı kıracağım ve içeri lav dökeceğim. Nasıl fikir?
Troll, çok güzel fikir. Adamın yüz tipini çok merak ediyorum. Ben de uzaktan izleyeyim o zaman.
Tamam tamam. Sen uzaktan izle şöyle. Haydi git şimdi, uzaklaş. Ben hemen şu lav kovasını evin üstünden içeri dökeceğim.
Tamam bekle, hemen gidiyorum. Evet, şu ağacın arkasından izleyeyim. Tamam troll, haydi şimdi başla. Ben buradayım.
Başlıyorum, tamam. Tamamdır. Adam hala uyuyor. Hemen şöyle çatıya doğru çıkayım.
Ve şu çatıdan birkaç blok kırmam lazım. Şunu kırayım be. Şunu da kırayım. Evet, bu da son blok. Bunu da kırdığım zaman her şey tamam olacak. <laughs> İşte bu. Evin içi gözüküyor. Buradan da şimdi lavları dökebilirim. Hepsini dökeceğim. Şimdi şunu şuraya dök. Bunu buraya dök. Şuradan bir blok daha kıracağım. Bunu da buradan dökeceğim. Çabuk çabuk çabuk. Adam uyanmadan çabuk daha hızlı olmam lazım. Bunu da buradan. Tamamdır. İşte ev yanmaya başladı. <laughs> Hemen şuradan kaçayım. Tamamdır. Ali görev tamam. Şuna baksana, ev yanıyor Ali. <laughs> Adam hala içeride uyuyor. Şu hale bak evin.